Arkadaşlar herkese selam. Adapazarı'ndayız. Şöyle Gazze Hayır Çarşısı var burada. Meydanın içinde olduğumuz için dar meydanın içindeyiz. Yürüme modunu aldım. Şimdi D'ye alalım. Buradan bir çıkalım. Arkadaşlar şu an hali hazırda video yüklüyorum YouTube'a. Ya bildiğiniz şu anda telefonumdan yükleniyor. Bakalım o videoyu beğenecek misiniz? Beğendiniz mi? Ee, şöyle bir geçelim de.
Araştırma Devlet Hastanesi buyurun.
Şuradan atlayayım arkadaşlar ben de. Neyse ki zaten yeşil ışık yanmış bize. Stabilizasyon en yüksekte arkadaşlar. Şu an titreme yapıyor mu bilmiyorum. Çok yapmaz zaten ama şarjdan bayağı yiyor. Şarjdan hem de bayağı yiyor. En yüksekte olduğu için. Ee, olsun zaten yeterince şarjımız var ya, evden fullemeden çıkmadım. Bir saniye. Ee, scooter'ı da fullledim arkadaşlar. Şimdi normalde bu üç buçuk kilometre gittiği zaman üç buçuk kilometre yüzde dokuz şarj yiyor. Ee, yaklaşık bu ne demek? on amper batarya bizi... Abi ne yapıyorsunuz ya? on amper bizi arkadaşlar bu şarjla otuz beş kilometre götürür düz yolda diye tahmin ediyorum. Fakat arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, ortalama ben şimdi bende önceden dediğim gibi Ninebot vardı. Önceki videolarımda da bahsettiğim gibi. Şimdi on amper batarya kırk kilometre edebiliyor. Ben hızlanayım. Evet. F üç, Ninebot F üç Pro geçti önümüzden. on amper batarya arkadaşlar yüzde kırk pardon kırk kilometre yol ediyor yaklaşık bu ağırlıklarda altmış yetmiş kilo civarı bir insan için ve sıcak havada. Fakat ee, yirmi beş kilometre hızla gidersiniz veya üzerinde giderseniz soğuk havalarda otuz kilometre altına bile düşebilir. Çok değişken yani. Buradan nereye çıkalım? Evet. Eski okulun olduğu yere gideceğim arkadaşlar. Bir bakalım. En son gitmiştim ama ne durumda merak ettim. Şu F üç Pro'ya yetişebilsem kanalın ismini söyleyeceğim. Bir de hep çapraz duruyor şu şeyin. Bir saniye.
Biz daha hızlanamıyoruz maalesef. O otuz beşe kadar gidiyor. otuz beş kırka kadar yolu var. Abi abone olmak istersen Jetci Scooter. YouTube. Arkadaşlar kanalımızı da verdik. Şöyle gidelim. Adapazarı düz arkadaşlar. Pek skuterı yormuyor. Ya rüzgara karşı giderseniz biraz etkiliyor şarjı. Hop. Tamamdır abi. Evet. F üç Pro'da abimiz basıyor önden rahat bir şekilde. Şimdi yanında dayı da vardı bisikletli, o anlamaz diye söylemedim ona, şimdi duymayabilir. İnşallah abi de unutmaz. Evet. Arkadaşlar bu yol kaymakamlığa gidiyor. Biraz kalabalık, arabalar böyle mecburiyetten şey yapıyor. Eyvallah abi. Vallahi kralsın. Allah kralsın ya, ne diyeyim. Sürekli de kası çıkıyor yani. Her neyse. Kalabalık olabilir. Biraz zorlanıyoruz yirmi yedi ile giderken. Şöyle az bir şey ittik mi hafiften böyle çok az yirmi sekize çıkıyor ama asıl hızı yirmi yedi. G P S'te de arkadaşlar şu an kaç kilometre gösteriyor bilmiyorum. yirmi altı gösterir muhtemelen. Bir kilometre aşağı gösterir. Ninebot'un G serisi de öyleydi hatırlarsan. Hani G üç değil de G otuz falan. G iki, G üç bunlar da tam gösterebilir. Biz de şuradan girelim ya. Bu ana yol tehlikeli zaten, hedefimiz kaymakamlık değil. Ben şimdi başka yoldan gidecektim. İnsanların içinden geçmek istemedim. Videoyu yolda çekeyim dedim. Normalde arkadaşlar kamera, kameramızda e, ufuk dengeleyici var ama şu an süper geniş açıdayım. O yüzden yani pek bir hükmü yok yani, şey yok daha doğrusu. Ufuk dengeleme bu modda yok maalesef. Arkadaşlar yorumlara kameranın modelini yazın. Bakalım kimler tutturabilecek. Aslında bir ipucu verdim zaten önceki videonun kapak fotoğrafında.
Ee, başka ne diyebilirim? Arkadaşlar scooter hakkında konuşmaya devam edelim. Güzel, su koruması güzel. Ondan sonra ya önceki videolarda o kadar çok şey söyleyeyim ki söyleyecek şey kalmadı. Ben de unuttum bayağıdır video çekmeyince. Arkadaşlar sevdiğim özelliğini söyleyeyim o zaman. Sevdiğim bir özellik. Yani anakartı verimli kullanıyor elektriği bence. Evet, eski okul müdürümüz Ramazan İpler. Kendisini gördüm. Evet, burada çocuklar top oynuyor. Bakalım eski okulumuzu ziyaret edelim. Gece burada torbacılar geliyordu önceden de. Bakalım belirtileri var bunların sonuçta. Yeri kirletiyorlar, çekirdek döküyorlar. Şu an çok bir şey göremiyorum öyle ama. Eskiden arkadaşlar burası İmam Hatip Lisesi'ydi. Sonra başka binaya geçtiler. Sonra e, Ozanlar Anadolu Lisesi büyük binaya geçti. Sonra onu da buraya geçirmişler zaten. Kadro aynı kalmış mı bilmiyorum. Galiba kalmış. Kadro normalde geçmesi lazım diye biliyorum diğer okula. Ya da müdür müdür yardımcısı kalmış olabilir sadece. O da olabilir. Burada arkadaşlar böyle top falan oynardık. O değil de bayağı küçük geldi nedense burası bana şimdi ya. Bayağı demeyeyim de biraz daha küçük geldi. Burada çocuklar top oynuyor. Ah be. Şu kulübede nöbet tutardık. Buradan arkadaşlar ne yapalım? Geri çarşıya mı dönsem acaba? Kameraya mutlu durmasın diye kendimi böyle eğip büküyorum bazen. Şeyle alakalı, bu göğüs aparatının kumaşı yok. Onu da aslında bir terziye yaptırmak lazım. Şimdi buradan arkadaşlar tamam, bu yola atlayalım. Ya da ya da ne yapalım? Vazgeçtim lan, bu yoldan gitmeyelim. Bu yoldan sağa dönelim. İçeride bir yol var. Oradan da geri ana yol var bir tane. Cadde var, oradan dönelim.
Üf, abi bu ne ya? Şu suyun içinden geçmeyelim de. Ustalığımızı konuşturduk. Arkadaşlar sevdiğim özellikle devam edelim. Suyu iyi, yani su geçirgenliğinin sağlam olması, su korumasının, sıvı temasının daha doğrusu. İkincisi arkadaşlar estetik durması. Ee, üçüncüsü katlanması güzel yani. Bir de süper ince bir scooter. Gerçekten. Bu gidonu da gördüğünüz üzere katlanabiliyor. O yüzden dümdüz oluyor scooter tabiri caizse. Ee, bu gidonla ilgili sorunu olanlar da arkadaşlar bu scooter'la logoyu sökeceksiniz arkadaşlar. Orayı alyan anahtarıyla sıkacaksınız o içindeki vidayı biraz ayarlı tabii. Tamamen sıkarsanız bunu bükemezsiniz, bükmeye kalkarsınız, parça kırılır. İçeride vida var onun. Aradaki parçalar aşınıp kırılabilir ya da hani tehlikeli o yüzden. Araba da tam zamanında geldi ha. Şuradan da atlayalım. Orayı arkadaşlar ayarınca sıkacaksınız. Hani bakacaksınız hem sert olup böyle tıkırdamıyor hem de bükülebiliyorsa zorlanmadan bir problem yoktur. He, aşınmayı da engellemek için arkadaşlar araya teflon bant sarın o vidanın ucuna. Ee, vidanın en son girdiği o küçük hani böyle silindirimsi yapı var. Onun deliği var. Oraya da arkadaşlar birkaç parça kağıt atın. Aşınmayı da önlemiş olursunuz. Oh. Oh. Kara Osman Camii'den çıktık.
Sen burada kaça kadar?
Ee, estetik bulduğum, güzel bulduğum bir özelliği daha ekranı arkadaşlar. Güzel. Aydınlıkta da güzel çalışıyor. Işığı gayet iyi. Ee, tabii bir dezavantajı var. Yana doğru yapılmış tasarımı gereği. Buralara böyle çok bir şey koyamıyorsunuz. Gidon da çok uzun değil. Hani orta şeker idare ediyor böyle. Ee, onun için bir gidon çoğaltıcı lazım.
Refleks bakışı da atalım arkadaşlar. Böyle motosikletle giderken, skuterla giderken her zaman aynamız olmadığı için ben de mecbur yapıyorum bunu. Ee, telefon tutucu takmam lazım buna. Ayna takmam lazım. Çakar da takacağım. Çakar önemli aslında gece için. Ama lambası kuvvetli ya. Şimdi e, her yerinde reflektör var zaten. Ayaklarda var. Yani o maşalarında var. Ondan sonra lambanın kendisinde var. Diğer arka stop lambasının kendisinde var. Artı bir de ışığı da kuvvetli yeterince. Yine de böyle mavi kırmızı güzel olur böyle polis gibi. Başka elcikleri güzel böyle yine dediğim gibi bu scooter'ın en sevdiğim yanı gerçekten tasarımı arkadaşlar. I P elli beş sertifikası var diyorlar ama e, genelde I P X beş geçiyor. Zaten sağlamlığı yani çok önemli değil. Sağlam sonuçta yani bu artık neyden üretiyor? Otomobil, otomotiv sınıfı alüminyum mu diyorlar? Otomotiv sınıfı çelik mi diyorlar? Ne derler ona? Sağlam yeterince yani. Şasi tasarımı da arkadaşlar böyle Xiaomi G otuz gibi o, o tarz tasarımlardan değil. Güzel böyle borulu. Aynı F serisi gibi Ninebot'un. Oh. Yollar çok da düzgün değil. Evet, buraya kadar sorunsuz geldik. Zaten şehir içinde hız daha yavaşlayacaktır. Şuradan minibüsle beraber geçelim. Arkadaşlar bakın, minibüsün yanına geçmeyin. Adam görmüyor şu an beni. Şimdi bir girer durağa, ileride durak olabilir. Beni de çiğner altında. O yüzden böyle saçmalıklara bulaşmayın. Şöyle bakın, görüyorsunuz avantajımızı nasıl fırladık aradan. Gördünüz mü? Alın size scooter almak için bir neden. Bakın nasıl geçiyorum. Yani abi buraya da böyle çapraz park edilmez ya. Arkadaşlar böyle şehir dışından izleyen varsa içerik fikri verebilir. Örnek veriyorum. Sakarya'nın güzel yerleri, tarihi yerleri olabilir. Doğal, hani doğayla alakalı yerleri olabilir. Gölleri gezebiliriz belki. Tabii bu scooter'la biraz sakıncalı hani. Kimi göl var uzak oluyor, kimisinde de köpekler oluyor. Evet. Arkadaşlar istesem sıyrılırım ama tehlikeli. Arabaların da zoruna gidiyor bazen nedense. Hiç anlamış değilim bu durumda. Ama yine güzel sıyrıldık ha.
Heh, şöyle aradan geçelim. Böyle bazısı da arkadaşlar böyle yolumu kapatıyor gibi duruyor ama kimisi mesela bir denk geldim, adam bana çarpmama için bir şey duracaktı herhalde orada. Orada başka bir şey olacaktı, hatırlamıyorum tamam ama. Şöyle geçelim. Teyze geçebilir miyim? Ee, işte yani bir güvenlikten sebep orada bir önümü kesti bilerek. Hani tam kesmedi ama önümü daralttı geçmemem için. Ee, geçmiyorum arkadaşlar. Tehlikeli hareketlere gerek yok. Bir de arabaların arkadaşlar ortasından gitmeyin. Arabalar genelde zaten çukurları ortalayarak geçiyor. Böyle tam aynasının arkasından geçerseniz mantıklı olur. Hop. Aha. Yani yolları düzeltmeleri lazım ya. Buraya zaten bir alışveriş merkezi mi ne yapacaklar? Kaç yıldır burası daptar geçit oldu. Arkadaşlar bir de yapmamanız gereken şeylerden birisi, ee, giderken kaldırımdaki insanlara bakmayın mesela. Soldaki insanlara, sağdaki insanlara bakmayın. Ondan sonra başka neydi? Ya bir şey daha diyecektim. Heh. Ortada kalacağınız hız, yani mesela daha böyle geniş bir yola gittiniz, araçlar hızlı gidecek ve biraz da trafik var. Ortada kalmayın arkadaşlar. Araç çarpabilir, trafiği tıkayabilirsiniz. Bunlara önem gösterin. Evet. Hemen fırfırı geçiyoruz. Jet diye buna derim ben ya. Şöyle bir jete kalkalım mı arkadaşlar? bir, iki, üç. Evet, sıfır yirmi yedi. yirmi beş oldu. Durmak zorunda kaldık. sıfır yirmi beşi ölçtük arkadaşlar. Bakın. Çok tehlikeli arkadaşlar. Adam bir anda yola fırlayabilirdi orada. Opel beni ezebilirdi. Şöyle geçerken hemen refleks bakışı attım sola geçerken. Tekrar aralardan geçiyorum. Biraz yayaların dibine mecbur girdim. Arabadan önce fırlayabilmek için. Evet. Pardon.
Normalde de bu kadar kibar olmam ama video bir kibarlık katıyor insana ya. Öyle diliniz değişiyor. Bazen de sövüyorsunuz. Değişiyor ya. Kent meydanının yanından geçiyoruz. Geri başladığımız yere dönelim arkadaşlar. En iyisi mi şuradan geçelim. Hop. Burası sıkışık. Şuradan atlayalım. Evet. Hayır Çarşısı'nı da gezdirelim arkadaşlar size. Sonra videomuzu kapatalım. Heh, yürüyüşü alalım. Yürüyüş modunda maksimum altı kilometre hızla gidiyoruz. beşte olsa daha iyi olur arkadaşlar. altı ile giderken insanlar biraz geride kalabiliyor. Yani yanınızda arkadaşınız varsa falan. Öyle limonatalar var. İşte yaptıkları börek, çörek ne varsa satıyorlar. Kitap falan da var böyle. Gistin'le alakalı. İleriye kadar gidiyor. Neyse arkadaşlar, buradan artık dönelim.
Telefon ettiler ki geliyoruz diye.
Toplumun içinde hızlı sürmemeye özen gösterin. Evet. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz önemli. Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.